Merhaba hanımlar, bugün size iki tane teknik göstereceğim püskül yapımında. Bir tanesi genelde kullanılan teknik, diğeri de benim kullandığım pratik teknik. Bunları dört dokuma dört dokuma ayırıyoruz bu şekilde. Bir tanesini sağ ya da sol yön fark etmez. Bu şekilde çeviriyoruz. Yeteri kadar çevirdiğimizde bunu tutuyoruz ve diğerini de aynı yöne çeviriyoruz. Sonra bunları birleştiriyoruz. Yeteri kadar çevirdiğimizde bağlıyoruz. Sonra da diğer yöne çeviriyoruz. Şimdi de benim kullandığım tekniği göstereyim. Yine dört dokuma dört dokuma ayırıyoruz bunları. Bunları iki parmağımla bu şekilde sıkıştırıyorum ve ikisini aynı anda aynı yöne çeviriyorum. Sonra çevirdiğimde bittikten sonra bunları bağlıyorum ve diğer yöne çeviriyorum. Bu şekilde.